Canım kızım, sen üç buçuk yaşındayken annen ile artık birlikte mutlu olamayacağımızı anlayıp ayrılmaya karar verdik. Bu kararı almak benim için kolay olmadı. Ama ben senden ayrılmadım. Senden hiçbir zaman vazgeçmedim. Şimdi gözümün önünde, aynı zamanda uzakta büyüyorsun. Geçmişte birlikte yaşayabileceğimiz bazı anları kaçırdığım için senden özür dilerim kızım. Uyurken seni izleyemediğim geceler için, seni okula bırakıp arkandan el sallayamadığım sabahlar, okul çıkışı şarkılar söyleyerek birlikte eve gelemediğimiz için, birlikte yapamadığımız ödevler, yiyemediğimiz her elma, oynayamadığımız tüm oyunlar için, saçlarına takamadığım her çiçek ve tarayamadığım her saç teli için, sesini duyamadığım her telefon konuşması için, birlikte tırmanamadığımız ağaç, üzerinde koşturamadığımız çimenler, yüzme yarışı yapamadığımız deniz için, mavi gökyüzüne birlikte bakamadığımız için senden çok özür dilerim. Sadece şunu bilmeni isterim. Bir çift göz özlemle seni izlemeye devam ediyor. Ve senin için her gün dua eden, umutla bekleyen bir ailen var. Bu mektubu yazarken senden çok uzaktayım. Ama kalbim ve aklım seninle. Tüm bunları senin boncuk gözlerine bakarak söyleyebilmeyi çok isterdim. Ama hayat böyle işte. İstediklerini hemen yapamıyorsun. Mücadele etmem ve sabretmem gerektiğini uzun zaman önce anladım. Büyüdüğünde beni anlayabileceğini umut ediyorum. Sen belki görmeyeceksin, belki duymayacaksın ama ben hep orada olacağım. Zamanı durduramam, geri alamam. Ama birlikte gülümseyeceğimiz anlar için sana söz veriyorum. Yüzünde gülücükler, kalbinde güzellikler olsun kızım. Seni çok seven baban.